Evet böyle bağırma bağırma.
Evet beyler şimdi.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Arkadaşlar diyelim.
Ben beyler diyorum. Bugün karşınızda bir vlogla beraberiz.
Vlog cinsiyeti. Öküz gibi bilgi.
Evet. Benim yüzüm bir de videoda kıpkırmızı falan çıkıyor galiba böyle. Aslında kırmızı değil yani. Öyle duruyor. Konuya gelelim. Biz
Çok çabuk geldik konuya. Olmadı ya. O Ceyda'nın. Yine söyleyeyim. Benimkini alayım mı ben odadan?
Evet, evet.
Bulamadım lan. Ha buradaymış lan. Evet benimki nereden ayırt edeceğim ablamla benimki? Bak şunun ağzı bozuk.
Odaklanmıyor biliyor musun?
Biliyorum. Ağzı bozuk ama görürsünüz.
Hadi hadi gel şuraya konuya.
Ağzı bozuk, sıçtım ağzına ben bunu. Su içeyim ben.
Helal helal. Şimdi konuya gelmeyelim hala.
Konuya gelmeyelim.
Gelelim lan, gelelim hadi. Hadi.
Bunları neden koyduk? Bunlar niye burada duruyor?
Bu buz koyduk bilgisayara, işlemcinin üstüne.
Bilgisayar ısınmasın diye. Bir de bu burada hard disk var.
Hard diskin üstüne de koyduk. Çok fazla ısınıyor hard disk.
Hard disk.
Yapacak bir şey yok.
Hard disk. Beyaz ışık yanıp sönüyor yalnız onda.
Evet, işlem gördüğü için.
Heh, tamam.
Problem yok.
Aynen.
Şimdi konuya gelelim biz.
Konu.
Evet. Benim yeni bir kanalım var. Onun da yeni bir kanalı var.
Aynen.
MTCM neden kapandı? Çok malca bir kanalda olmadı. Çok çok acemi bir kanaldı. Ve videoları silersen dursun mu?
Dursun ya, hiç silmeye gerek yok.
Sileyim ben. Sileyim.
Zaman harcama onun için.
Sileyim onu.
Onu harcayacağın zamanı.
Sileyim, sileyim, sileyim.
Tamam hadi sil.
Hadi. Tamam. Konu. İki kanalda biz kardeş kanalız ve konuş. Adam gibi dur.
Evet konuşuyoruz.
Lütfen, lütfen, lütfen. Konuşalım. Vlogda vlog konuşmak için çekilir. Ne yapıyorum? Her neyse. Şimdi biz kardeş kanalız. Benimkinin linki şurada.
Şu. Şu.
İnşallah kamerada düzgün görünür.
Aynen düzgün görmüştür inşallah. Şu.
Bu şu da Cem'inki böyle.
Evet.
Böyle.
İsimleri söylemeyelim.
İsimleri söylemeyelim. Linke tıklayın.
Oğlum zaten biz bu videoları o kanallarda paylaşacağız.
Ya benimki TeknoFieldHD Acemi Oyun.
Acemi oyun. Dur, Acemi oyun. Sen o tarafa bakacaksın gerizekalı, senin kanalında.
Acemi Oyun. Ha.
Acemi oyun.
TeknoFieldHD. Hadi her neyse hadi.
Kardeş kanal.
Aynen.
Hı.
Kardeş kanalız biz, birlikte videolarımız falan olacak.
Aynen. Warface çektik. Warface çektik.
Az önce Warface çektik. Çok güzel bir oyun aslında.
Yüzde kaç editlendi o, bak bakayım.
Bakalım.
Nereden açıyorsun sen bu bilgisayarı? Garip bir bilgisayar bu.
Lan mouse nerede?
Masaüstü harika.
Mouse nerede? Oradan çok görünmüyordur masaüstü.
Masaüstü. Aynen çok göremiyordur da.
%24 olmuş.
124 olmuş. Masa üstüne atarız. Fotoğraf olarak da nasıl açacağız fotoğraf olarak?
Ben bunu kapak fotoğrafı yaparım lan, biraz editleyeyim. Her neyse.
Aynen.
Evet beyler, bizim iş bu kadar değil.
Evet. Çok büyük o, olmaz. Ha, tamam, ha, tamam.
Ha, evet.
Facecam gelebilir yani.
Aynen, biz eskiden çok acemiydik. Şimdi Camtasia, Sony Vegas, Facecam falan biraz prolaştık. Bir de yeni oyunlar geliyor. Torrent'e başladık. Eskiden orijinalciydik.
Ben bir de şey yapacaktım.
Bilgisayarı geliştirecek.
Bilgisayarı RAM falan alacağım. İşlemci alacağım.
Ama bir yıl sonra.
Bir yıl sonra evet. Bu sene sınavlar var çünkü.
Şimdi Minecraft falan çekecek.
Bir yıl ara da verir.
O 8'e geçti, ben 7'ye.
Ara ver. Ben 8'e geçtim, sınavlar var.
Evet.
Lisede rahat olabilirim. Lisede çekebilirim video. Lisede yaz tatili iyi olur.
Aynen.
Ama lisede zor ya.
Ben de bu yaz tatilinde çok gelecek.
Ama o bilgisayarı yenilemek de bir tane Turan Tayan Lisesi var Bursa'da. Bilirsiniz onu.
Yani onu kazanırsa oraya gidecek.
O veya onun üstünü kazanırsan şey olur.
Babası iPhone 5C alacaktı ama telefon konuşmak için onda video çekemiyorsun veya para kazanamıyorsun. O yüzden Cem bilgisayar geliştirmeyi tercih ediyor.
Onun yerine onu şey yapacak.
Bence daha mantıklı.
Aynen.
Yani telefon konuşmak için zaten güzel bir telefonu var şu an, her türlü oyun oynuyor. Şu an onunla çekiyoruz.
Evet. Telefon kamerası güzel değil çok. 5 megapiksel.
Nasıl lan? 720 piksel çekiyor.
800 çekiyor.
700 şu an.
Ha, 700 mü?
1240'a 720.
Hı.
Çok güzel yani kamerası. Hoş. Benimki o kadar iyi çekemiyor.
Çekmez.
Aynen. Ben de telefon almayı düşünmüyorum. Kapaklı telefonlar. Konuşmak için telefon. Bilgisayarı geliştirelim.
Bilgisayar iyidir.
Her neyse beyler.
Benim bilgisayarım çok dandik. Aşırı dandik.
Aynen 2 GB RAM ne lan?
2 GB RAM var. Ama işlemcim iyi.
İşlemcisi iyi.
Çift çekirdek işlemci var.
Aynen.
Intel Dual Core.
Duo Core 2.6 GHz. Güzel.
Aynen. İşlemci.
Ama ekran kartı.
Gerizekalı mısın? <laughs> Oğlum videoda şey kes lan burayı.
Hayır.
Aga videoda kes, mal gibi davranıyor.
Aga şimdi ekran kartı nasıl bunun?
ATI Radeon 5500 serisi. Bu ne? Ne yapacaksın? Ama işlemci almayacaktık değil mi?
Evet, o.
İşlemcisi iyi ya. İşlemci çok kötü değil.
İşlemcisi.
Bakayım ben nasıl görünüyor.
Hayır, işlemci de alacaktın ya la.
Oo, çok güzel görünüyor.
Mal mısın, gözün bozulacak.
Salak, işlemci almıyorduk.
İşlemciyi yazdık ya, Intel 7. Ay, Intel 5.
Yazmadık işlemci. Hatta sonda dedin sen almayalım dedin. Aa, sonda yazdık aynen.
Evet işte aynen.
En sonda yazdık onu da.
Ya bütün bilgisayarı yenileyecek.
Aynen, anakartım da dahil.
Hatta şey bile yapabilirsin sen. İşlemci soğutucusunu alır. Kasa bile alıyorsun.
Kasa da alıyorum ben.
Cartı curtu olmaz lan. Çok pahalı gelir. Bütün kasa alacaksan. Çok pahalı gelir.
Hı.
O yüzden sen parçaları satarsın. Her neyse beyler,
Parçalar hiç para yapmaz yalnız çok.
biz videoyu burada bitirelim. Hadi bay bay. Bitti.
Kapat bakayım bunu.
Kapıyorum.
Kapatabileceğim mi?